Selam. Dünyanın en saçma videosuna hoş geldiniz. Bu video ne kadar mı saçma? Hemen göstereyim. Enes Batur ve Polat Alemdar'ın yan yana gelmesi kadar saçma. Evet, şimdi bana inandınız mı?
Hayır, inanmadık.
Ben de inanmadım. Tamam, bu videonun saçma olduğuna sizi inandıracağım. Ama inandırırsam like'ınızı alırım ona göre.
Tamam, kabul. Bu videonun saçma olduğuna bizi inandır. Sana like atacağız. Haydi bakalım.
Bu video o kadar saçma bir video ki Herobrine Merve Yalçın sevgili oldu. Şimdi inandınız mı saçma olduğuna?
Hayır, bu gayet normal bir şey, saçma değil ki.
Evet, bence de normal. Herobrine Merve Yalçın'dan hoşlanmış olabilir.
Ya manyak mısınız siz? Neresi normal, saçma? Tamam tamam. Bu sefer inandıracağım. Bu video o kadar saçma bir video ki Abdülhey ve Memati kuş gibi uçabiliyor.
Usta, uçuyoruz usta. Abi yere indirin abi.
Bunlar harbiden uçuyor. Şunlara bakın. Memati, Abdülhey ne yapıyorsunuz? İnin aşağı. Şimdi inandınız mı saçma olduğuna?
Bence saçma değil çünkü isteyen herkes uçabilir yani. Uçmak gayet normal bir şey.
Siz manyaksınız, gidiyorum ben. Saydıklarımın hiçbirisi normal değil, tamam mı? Siz manyaksınız. Uçan adam mı olur? Herobrine birisiyle sevgili mi olur? Enes Batur ve Polat Alemdar yan yana mı gelir?
Bana bak, kimse videolarımıza saçma diyemez. Defol git buradan, defol git. Dur, on saniyelik duyuru, sakın geçme. Videolarımızı izleyen kişilerin yüzde yetmişi kanalımıza abone değil. Yani videoları izliyor ama kanala abone değil. Çıldıracağım. Bunu söylemek için videoyu kestim, şimdi videoya devam edelim. X'te.
Manyaksınız siz. Bu saydıklarımın hepsi saçmaydı. Gidiyorum ben bu şehirden. Bu şehir kafayı yemiş ya, kafayı yemiş. Hepsi kafayı yemiş. Git gelme.
Defol git buradan, defol git, tamam mı? Öldürürüm seni.
Zaten cüce kadar boyum var. Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Helal be fakir. Kimse şehrimize saçma diyemez. Bizim şehrimizde olan biten her şey Enes Batur'un karın kasları kadar gerçektir.
Arkadaşlar gizli bir yer buldum. Burası nereye gidiyor bilmiyorum. Şimdi anlarız. Büyük ihtimal gizli bir kapı var burada. Şu gizli kapıyı açayım bakayım. Evet, bakalım kapının arkasından ne çıkacak, açılıyor. Ve açıldı. Burası ne böyle? Vay canına. Minecraft. Süper bu. Bunlar neymiş böyle ya? Burada bir sürü bilgisayar var arkadaşlar. Şu bilgisayarlar ne işe yarıyor acaba? Kurcalasam mı birazcık? Evet evet. Şunları birazcık kurcalayayım. Oha! Şuna bakın. Şunları da oynat. Şöyle çevir. Süper ya.
Fakir kardeşim, aklıma bir şey geldi fakir. Gidelim ve PlayStation oynayalım.
Zengin, ne oldu sana? <laughs> Tavuğa dönüştün abi, ne oldu sana? Fakir, asıl sana ne oldu? İkiniz de çok komik duruyorsunuz.
Ne oluyor bize ya?
Evet, şunlarla da oynayalım. Şuraya şunları yazalım bakalım. Tıkla tıkla tıkla. Evet, çok güzel. Enter. Süper.
Ne oluyor bize ya? Hepimiz bir hayvana dönüşüyoruz. Bu çok saçma.
Aynen öyle. Nerede o az önceki adam? Asıl saçma olan şey bu. Şuna baksana, hayvana dönüştük durduk yere. <laughs> Ulan çok komik duruyorsunuz. Fakir, seni pirzola yapayım mı? Ya da zengin seni.
Gerçekten komik duruyor. He? Ne oldu bana? <laughs>
Olamaz zombi kız, sen de dönüştün. Lan ne oluyor bana? Ben neye dönüştüm?
Zombi kral aşkım. Sen kırmızı bir yaratığa dönüştün. Merve bella bella. Vallahi billa billa.
Ayvayı yedik, sıra bize geliyor.
Evet, şunları da kır, şunlara da tıkla, süper. Tamamdır, şunu da al, şunu da al. Hepsini kır, hepsini. Süper ya, acaba burası kimin? Hepsine zarar veriyorum ama umarım bana kızmazlar. Tamamdır, bu bilgisayarı da kırdık. Hı, ne oluyor ya, ne oldu bana? Of başım. Neyse, eve gideyim artık, hiç halim kalmadı. Bayağı bir eğlendim burada ama eve gitme zamanı geldi. Bu ne böyle ya? Dikkat! Minecraft dosyalarıyla sakın ama sakın oynamayın. Olamaz! Bunlar Minecraft dosyası mı? Ben şimdi yoksa değişik bir yaratığa mı dönüştüm? Anneciğim!
Ne oldu bana? Sen kimsin? Ben Nob zombi, asıl sen kimsin? Ben korkunç zombi.
Korkunç zombi, bu sen misin? Benim de boyum küçüldü. Ben neye dönüştüm böyle? Merhaba, ben de aç zombi. Hala da karnım aç ama galiba dört tane ayağım var.
Öf, bugün bayağı bir çalıştım. Artık eve gidip dinleneyim. Bunu hak ettim yani, öyle değil mi? Bugün çok fazla iş yaptım. <laughs> Oğlum bu şehirdekilere ne oluyor? Harbiden çok saçma. Herkes bir hayvana dönüştü. Ben hayatım boyunca bu kadar saçma bir olay görmedim.
Enes Batur sen kendine bak oğlum. Bir iskelete dönüştün.
Ne, ciddi misin?
Evet ciddiyim vallahi, bak bir iskeletsin şu anda. Çok komik duruyorsun.
<laughs> Polat Alemdar, sen de bir örümceğe dönüştün. Yandık, olamaz.
Hayır.
Ya bize ne oldu? Bu durumu çözmemiz lazım. Herkes bir hayvana dönüşüyor. Herkesin ayarlarıyla oynamışlar sanki. Ulan ben eski halime dönmek istiyorum.
Evet fakir.
Zengin ne yapıyorsun abi, manyak mısın?
Fakir kardeşim, şimdi eski halimize dönüşemezsek alıştırma yapıyorum. Tavuk olmaya alışmam lazım sonuçta. Öf ya, ben bu halimden kurtulmak istiyorum.
Ben de ben de. Rüzgar gel. Bizimkiler şehrin girişindeydi, onların yanına gidelim. Bakalım ne yapıyorlar.
Geliyorum Arda, geliyorum. Arda bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu Rüzgar, söyle.
Ben sanki babamı şehrin girişinde değil de havaalanının orada gördüm.
Yok yok, şehrin girişindeler şu anda. Herhalde birisini babana benzettin.
Evet Arda, olabilir.
Gel gel şöyle arkadan gidelim de bizimkileri korkutalım. Takip et Rüzgar, haydi gel. Çabuk, bizimkileri korkutacağız. Şöyle arkadan gidiyorum. Evet, gelin bakalım buraya. Şehrin girişindeler büyük ihtimal. Gel Rüzgar gel, takip et.
Geliyorum Arda. O ne lan? Arda dur, burada değişik yaratıklar var.
Arda, Rüzgar, işte buradasınız. Gelin çocuklar, kurtarın bizi. Yardım edin lütfen, haydi gelin çocuklar.
Ayvayı yedik. Kaç Rüzgar kaç. Koş Rüzgar, tüm gücünle koş.
Geliyorum Arda, olamaz peşimizde.
Çocuklar gelin kurtarın beni. Siz dönüşmemişsiniz. Belki kurtarabilirsiniz.
Olamaz olamaz, ne yapacağım ben? Şehirdeki herkes bir yaratığa dönüşmüş. Minecraft'ın ayarlarıyla oynadım. Keşke yapmasaydım bunu. Ama Arda ve Rüzgar dönüşmedi. Herhalde sona kalan kabloyu kırmadığım için. O kabloyu da kırsam belki de Arda ve Rüzgar da dönüşecekti bir yaratığa.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Zombi kralın sesi çıkıyordu o yaratıktan.
Aynen Arda.
Abilerim hoş geldiniz.
Bismillah.
Korkma korkma, benim Hüsamettin.
Rüzgar koş Rüzgar. Sakın arkana bile bakmadan koş. Evimizde bir enderman var, koş. Olamaz, bunlar nereden çıktı? Selam çocuklar. Siz neden bir yaratığa dönüşmediniz?
Arda ben mi yanlış görüyorum yoksa herkes bir yaratığa mı dönüşmüş?
Çocuklar gelin yardım edin. Bize sadece siz yardım edebilirsiniz, gelin. Ne oluyor burada ya? Babacığım. Babamın sesi çıkıyor. Benim babam bir domuz muymuş yani?
Evet galiba. Arda bu durumda sen de domuz oluyorsun.
Hayır hayır, ben domuz değilim, korkmana gerek yok. Baba ama domuz gibi duruyorsun. Şu haline baksana. Iy, haramsın sen, haram. Arda bana bak, ben de doğru konuş. Ben senin babanım, ona göre. <laughs> Ya olamaz ya. Benim babam bir domuz muymuş? Bu nasıl oluyor? Arda oğlum bana bak, ne olduğunu anlamadık. Siz neden bir hayvana dönüşmediniz? Çünkü neden dönüşelim? Bu çok mantıksız, çok saçma. Oğlum birileri Minecraft'ın dosyasıyla oynamış olmalı. Gidin o dosyaları düzeltin.
Dosyalarla ben oynadım. Evet, benim yüzümden hepiniz bu hale dönüştünüz. Dosyaların nerede olduğunu biliyorum. Ama nasıl düzelteceğimi bilmiyorum.
Olamaz. Hüsamettin ne yaptın oğlum sen, ne yaptın ya? Hepimiz hayvana dönüştük. Yaptığın iş mi yani? Şuna baksana.
Ya baba nereden bileyim böyle olacağını?
Anneciğim ne oldu bize böyle? Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Fakiri bulmamız lazım. Vallahi Hüsamettin bizi düzeltmen lazım. Haydi oğlum sihirli güçlerini kullan, düzeltmeye çalış bize.
Tamam tamam, sihirli güçlerim hala duruyor. Evet, sihirli güçlerimle tüm bu olanları düzelteceğim, merak etmeyin. Hazır mısınız? Okus pokus. Evet, galiba işe yaradı. Hepimiz eski halimize dönüştük.
İşte bu be, eski halime dönüştüm. Biz de dönüştük. Oh tamam güzel. Acaba şehirdeki diğer insanlar da dönüştü mü eski hallerine?
Anneciğim düzeldik. Evet kızım evet. Eski halimize döndük. Neler olduğunu anlamadım.
Hı, şuna bakın. Eski halime dönüştüm.
Evet baksana zengin, ben de düzeldim.
Zombi kral nerede?
Bilmiyorum, az önce buradaydı. Nereye kayboldu? Biz de düzeldik.
Evet evet ben de eski halime döndüm. Oh be, karın kaslarımı özledim.
Zombi kral nereye gitti ya?
Olamaz, o ses neydi?
O neydi?
Bilmiyorum babacığım. Şehrin dışından bir ses geldi.
O sesin nereden geldiğini bulmamız lazım. Şehirdeki herkes acaba eski haline döndü mü?
İşte yine geldi. Ben korkuyorum.
Olamaz, şuraya bakın.
Kaçın! Zombi krala ne olmuş?
Ne oldu bana böyle? Şu halime baksana. Kocaman oldum. Bu durumdan kurtulmam lazım. Yardım edin.
Olamaz, o ne öyle?
Fakir çabuk bu tarafa gel çabuk. Zombi kral gelecek, şehri mahvedecek. Koş fakir.
Zengin hayır, şehri bırakamayız. Zombi kral dur lütfen. Zombi kral lütfen, biz buradayız. Şehri ezeceksin, yapma. Beni duyuyor musun zombi kral?
Fakir seni göremez bile, çok büyük. Biz onun gözünde bir karınca kadarız.
Zombi kral beni görüyor musun? Hey bak buradayım.
Bekleyin burada. Ya fakir gel şuraya, saçma sapan şeyler yapma, gel gidiyoruz.
Şehri ezecek zengin, çok büyük.
Evet fakir, farkındayım. Bizi de ezmesini istemiyorsan hemen buradan gidelim, koş. Haydi gidiyoruz, şehirdeki diğer insanlara da haber verelim. Hırsız, çılgın, savaş ve barış, hepsine haber vermemiz lazım.
Zaten bu sarsıntıdan onlar anlamıştır, kaçmışlardır bile.
Doğru, ben hemen ailemi alıyorum. Fakir sen de aileni al. Daha sonra şehri terk edelim, haydi. Hey, neredesiniz? Beni duyan var mı? Lütfen bana yardım edin. Boyum çok uzun oldu. Ne yapacağım ben? Olamaz. He? Evleri ezmişim hep, paramparça olmuş. Fakir, zengin neredesiniz? Yardım edin bana. Şu binanın üstüne çıkayım, etrafı daha iyi görebilirim. Haydi bakalım. Ha, işte bu. Olamaz. Ha? Bu binada kırıldı, taşımadı beni. Hey, sesimi duyan var mı? Ses verin. Hiç kimse yok mu? Şu taraflara bakayım bir de.
Olamaz ya, güzelim şehir gidiyor. Ne yapacağız biz ya, zombi kral her yeri ezdi.
Babacım merak etme, şimdi buradan gidelim, ben şehri düzelteceğim, hiç merak etme. Sihirli güçlerimle her şeyi ayarlayacağım.
Tamamdır Hüsamettin, haydi gidiyoruz. Herkes burada mı? Miray, Barbie. Tamam siz buradasınız. Polat Alemdar ve ekibi nerede?
Buradayız fakir, merak etme. Haydi gidelim.
Tamamdır güzel. Zombi kral bu tarafa doğru geliyor. Şuna baksana, yer nasıl titriyor. Burası da yıkılabilir.
Evet buradan gidelim.
Hüsamettin oğlum, sen zombi kralı eski haline çeviremez misin?
Ben burada kalacağım, siz gidin haydi. Sizin için tehlikeli.
Tamamdır oğlum, güveniyoruz sana. Haydi atlayın aşağı. Suya doğru atlayın. Dikkatli olun, zıplayın. Haydi atlayın aşağı, beklemeyin daha fazla. Geliyor bak bu tarafa.
Herkes nerede? Şuna baksana, şehri mahvettim. Umarım yanlışlıkla zombileri ezmemişimdir. Şu ayaklarıma baksana ne kadar büyük. Lütfen ses verin. Yanlışlıkla ezdim mi yoksa sizi? Ne Neredesiniz?
İşte bu, herkes gitti. Şimdi sıra zombi kralla konuşmaya geldi. Ben de kocaman olacağım.
Yok, bu kadar yetmez, daha büyük.
Bu da değil, daha büyük. Biraz daha büyük, bu da yetmez. İşte bu iyi, süper. Zombi kral, beni görüyor musun? Hüsamettin, işte seni görüyorum. Herkes nerede Hüsamettin? Kusura bakmayın, şehrinizi mahvettim. Ama çok korktum. Sürekli ben böyle büyük mü kalacağım? Merak etme, seni iyileştirmenin bir yolunu bulacağım. Hüsamettin, herkes nereye gitti? Senden korktukları için şehri terk ettiler zombi kral. Onları ezebilirdin çünkü. Hepsi şehri terk etti. Ben kimseyi ezmedim değil mi? Yok, merak etme. Herkes gitti. Hiç kimseyi ezmedin. İyi bari, güzel. Hüsamettin, beni eski halime çevir ne olur. Böyle kalmak istemiyorum. Mesela kar yağsa ben hiçbir eve sığamam. Soğuktan donarım. Merak etme zombi kral. Elimden geleni yapacağım. Şimdi hayatımda ilk defa yapacağım bir sihiri senin üstünde deneyeceğim. Eğer ki sihir işe yararsa eski haline dönersin. Ama sihir işe yaramazsa sonsuza kadar yok olabilirsin. Korkutma beni Hüsamettin. Yani ya eski halime döneceğim ya da sonsuza kadar yok olacağım, öyle mi? Aynen öyle. İyi, tamam o zaman. Başka çaremiz yok. Peki ya şehir? Şehir ne olacak? Merak etme. Şehri eski haline çevirmenin bir yolunu biliyorum. Hazır mısın? Hazırım. Okus pokus.
Olamaz, bu sesler ne? Çok fazla ses var, kulaklarınızı kapatın.
Hayır, bu sesler ne böyle? Çok fazla ses var.
Gidelim buradan, gidelim.
Seni eski haline çevirmek için elimden geleni yapacağım. Olamaz, olamaz. Şu şehrin haline baksana. Vallahi ben eski halime döndüm ama büyük ihtimal fakir beni öldürecek. Şuraya bak Hüsamettin. O patlama neydi öyle?
Merak etme zombi kral. Şehri elimden geldiğince düzeltmeye çalışacağım. Haydi bakalım, şimdi bizimkilerin yanına gidiyoruz.
Hazır mısın zombi kral?
Evet hazırım, haydi gidelim.
Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız ya? Şehir yerle bir oldu.
Selam, biz geldik.
Merhaba, biz döndük.
Zombi kral, öldüreceğim seni.
Fakir, affedersin, böyle bir şey olmasını ben istemedim.
Evet babacım, sakin ol. Bu olanlar zombi kralın suçu değil. Tamamen benim suçum. Benim yüzümden zombi kral öyle büyük bir hale döndü. Merak etme zombi kral, bunlar senin suçun değil. Şimdi hazırsanız şehri düzeltmek istiyorum.
Ne yani, düzeltebilir misin Hüsamettin?
Merak etmeyin, eskisinden daha güzel yapacağım. Söz veriyorum.
Haydi oğlum, yap şunu.
Tamam, odaklanmam lazım. Lütfen sessiz olun. Sakın ses çıkartmayın. Evet, başlıyoruz. Okus pokus. Şehrimiz geri gelsin ve hayallerimizdeki gibi bir şehir olsun.
Ee ne oldu? Bir şey olmuyor. Hüsamettin. Oğlum doğru sihir yaptığına emin misin?
Ya sessiz olun dedim ama ya, sessiz olun babacığım.
Tamam tamam, affedersin. He, ne oluyor? Olamaz.
Of, neredeyim ben? Burası neresi? Ne oldu bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum. He? Hatırlıyorum. Şehrimiz patlamıştı. Olamaz. Ne oluyor burada? Fakir iyi misin?
İyi misin dostum? Senin uyanmanı bekliyorduk.
Şehir birazcık değişmiş. Bu ne böyle?
Fakir baksana. Çok güzel olmuş.
Evet, güzel olmuş ama sanki birazcık değişik.
Evet, daha güzel olacak demiştim ve işte şehrimizin yeni hali.
Vallahi burası çok güzel olmuş, değil mi zengin?
Evet fakir.
Arkadaşlar size şehrin ne yapmamızı istediğinizi sormuştum ve kocaman bir Türk bayrağı istemiştiniz. Şehrin tam ortasında kocaman bir Türk bayrağı olacak. Burası çok güzel bir eczane. Burası mükemmel bir hastane. Tam olarak buraya zengine bir ev. Burası otopark ve tam olarak buraya da kocaman bir fabrika. Artık fabrikalar çok güzel olacak ve istediğimiz her şeyi üretebileceğiz fabrikalarda. Şehrimizin şu anki görünümü bu. Tek kelimeyle efsane olacak. Bu saydıklarımın hepsi tek tek gelecek. Hasan Usta, çalışmaya hazır mısın?
Ben her zaman hazırım.
Hüsamettin, sen de sihirli güçlerini kullanmaya hazır mısın?
Ben de her zaman hazırım. Senin söylediklerini tek tek yapacağız babacığım.
Çok güzel. Hastane, fabrika, zengine ev, otopark, eczane ve daha bir sürü şey hazır olacak. Tabii ki de o büyük Türk bayrağını unutmayacağız. Kocaman bir Türk bayrağı koyacağız. Haydi dediğim yerlere hemen yapın. Sadece iki dakika veriyorum size.
Olmuş bil babacığım, gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar, Hasan Usta ve Hüsamettin gitti. Bakalım saydığımız şeyleri yapabilecekler mi?
Fakir Bey geldik. İstediğiniz her şeyi yaptık Hüsamettin'le beraber.
Şimdi anlarız bakalım yapmışlar mı? Arkadaşlar şehrin ortasında dev bir Türk bayrağı, gördüğünüz gibi Türk bayrağını yapmışlar. Buraya böyle yaya geçidi falan koymuşlar. Baya güzel. Sonra otoparkı yapmışlar. Süper. Otoparkımız da burada. Buraya zengine bir ev yapmışlar ama daha tamamlamamışlar.
Merak etmeyin, orasını tamamlarız.
Sonra arkadaşlar bakın burada bir eczane var. Burada hastane gelmiş. Süper ya, baya güzel olmuş. Eczaneyi de çok beğendim, hastaneyi de. Şu hastanenin içine bakalım bir de. İçeride bir sürü ambulans falan var. Şuna bakın. Ve arkadaşlar tabii ki de en önemlisi fabrikalar. Bakın fabrikaları dediğim yere yapmışlar. Süper olmuş. Sadece iki dakika içinde bunları yapmak çok kolay olmamalı.
Be!
Bismillah. Ne oluyor ya?
<laughs> Fakir Bey, aslında bunları çok kolay yaptık. Hüsamettin'in sihirli güçleriyle hızlıca yapıp bitirdik.